Merhaba yine arkadaşlar. Bugün denize geldik. Bugün arkadaşlar size güzel tanıtacağım. Yanımda da Yusuf var. Hoş geldin kanki. Yusuf'la videolar çekiyorum. Eskiden böyleydi ama aman aman aman. Yanımızda göremiyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu video geçmeden önce tatilde kalma videosunun like atmayı unutmayın. Gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Neyse. Bakın güneşe bakın. Ben artık karartık sana ben güneşin havasına güneşin havasına like ne olur. Çok eğlenceli. Ve bizim bu adam bu kız burada oturuyor. No money no thanks. Neyse gel gel. Oo abi bir yere gidiyor. Anne! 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 Ya bu video gel video bu video like bile gelmeyecek. Kesin böyle. Kesin öyle olacak. Bak bak. Oh my god. Neyse kapat. Umarım Umarım abi böyle olmaz. Ee, biraz bu. Oraya. Ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. O zamana kadar bizim baba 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 video kayıtta. Video. Onlar ne?
Hurma.
Hurma yiyebilir miyim?
Bence yemeyin.
Hurma yiyebilirim. Arkadaşlar hurma. Oha. Yiyebilir miyim?
Ya palmiye. Ya
Palmiye yağı yapıyor.
Evet.
Palmiye zaten
Bir şey de hurma da palmiye türü.
Baba hurma yedim.
Değil mi?
E, yeme oğlum, yeme.
Hı, yenmez anneciğim, zehirlenebilirsin.
Yenmez, yenmez.
Hayır.
Yeme oğlum.
Acı olabilir.
Hayır.
Hurma değil.
Merhaba böyle.
Merhaba. Yap bakalım merhaba.
Neyse arkadaşlar. Yusuf abi, Yusuf abi dövüyor kardeşimi.
Yusuf senin kardeşin ya.
Yusuf kardeşimi dövüyor. Yusuf çok yakışıklı. Yusuf çok yakışıklı. Yusuf çok yakışıklı. Yusuf çok yakışıklı. Abi çok komik sanki sanki. He he. Tatile gittim, tatile gittim, tatile gittim, tatile gittim, tatile gittim, tatile gittim. Ne gittim tatile. Abi bir dakika Yusuf, gel gel. Yusuf bir şey öğrendi. Bunlar neden? Allah baba. Bu da bu denize gitmek istiyorsun sana hiç söylemem ismini. Sen bu like olsun söyleyeceğim. Oh, oh, oh. Yusuf! Yusuf! Vurma! Burnuma vurdu, burnuma vurdu, burnuma vurdu, burnuma vurdu. Ağlıyor şimdi. Burnuma vurdu, burnuma vurdu. Yusuf, bir rekoru yapabilir misin? Yusuf yapamayacak. Yap, yap lan. <laughs> Yapmıyor. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Hadi de telefonu yıktı, telefonu kırdı. Ay kedi yavrularım varmış. Ay baksana kedi yavruları arkadaşlar. Bunun gerçek hayatta olduğunun farkında değil misiniz? Neyse arkadaşlar. O zaman tamam. O zaman bu videonun sonuna gelebiliriz. Like atmayı, kanala abone olun. Bye bye.